Ee, evet o zaman hani girmişken kırk dörtten, e, yetmiş yediden ve Mercedes'ten konuşalım. Ee, sıralama turlarında yine net şekilde iyilerdi. Ee, aslında ben tahmin oyununda Hamilton'a verdim pole ama içimden bir ses Bottas'ın kazanacağını söylüyordu. Çünkü s-, hafta içinde yeni sözleşme imzaladılar. Bundan öncekilerde de hep böyle olmuştu. Yeni sözleşmeyi alınca adam oh paralar geliyor falan diyor herhalde. Ya da bir artık koltuk buldum rahatlığı kafasına mı giriyor, ne oluyor bilmiyorum.
De abi sözleşmenin F birde önemi ne kadar önemli?
Ee, bir tık daha performansı iyi oluyor. Ya bir şey olmaz yani. Kalır yine. Hani kim gelecek ki yerine zaten.
Heh.
Ee, işte Bottas'ın yeni anlaşması zaten biraz malumun ilanı oldu. Çünkü Russell geçen hafta ya da önceki haftaki yarışta ben iki sene daha Williams'tayım deyince, ki zaten Mercedes'in de aşağıda o kadar pilotu varken dışarıdan birini alacağını çok düşünmüyoruz Hamilton ayrılmazsa. O yüzden Bottas'ınki sadece formaliteye kalmıştı. O da kesinleşmiş oldu. Ee, Günay abinin de uzun uzun anlattığı gibi lastik, e, kabarcıklanma problemleri yarışlarına mal oldu. Hamilton ne kadar yönetmeye çalışsa da, e, lastikleri koruyamadılar. Yani gidi-, adam
Abi Hamilton o yönü eksik ya.
yok, lastik koruma yönünde çok gelişti.
Genel yani.
Ama hani bu sürücüyle alakalı bir adam değil. Hani, e, muhtemelen oraya şey koysan, e, Robocar serisini falan koysan <laughs> yani yine o kabarcıklanma olur.
Hı hı. Bugünkü değil tabii de ben genel diyorum.
Öyle bir sıkıntı var. E,
Ve Button yine finish'e giderdi abi Button olsaydı o lastikle.
belki Hamilton da giderdi ama o riski almaya gerek yok. Zaten şampiyonada otuz puan öndesin. Yeni lastikte Bottas'ı geçme ihtimalim var. Tamam, Ver-, Verstappen kazanmış olabilir ama şampiyonadaki rakibine kıyaslarsan önde kalıyorsun. Puan farkını da açıyorsun. Mantıklı olmak gerekiyor. Yani sezon uzun sonuçta. Az önce dedin ya, yarış ilk virajda kazanılmıyor. Sezonda bir yarışta kazanılmıyor abi. Hani onu da kazanma, ne olacak? Ee, Bottas'ın performansı çok iyi değildi aslında ilk stintten sonra. O da Hamilton'a karşı çok direnemedi. Ama lastik kabarcıklanma sorunları çok sıkıntılıydı ki Hamilton'ın son o on beş turluk sert stintinde bile lastiklerin kabarcıklanmaya başladığını görmüştük. Ee, genel olarak özetledim aslında Mercedes'in yarışını. Alpay, ne düşünüyorsun? Ee, çok da uzatmadan kısa alırsam sevinirim.
Abi ne denir ona? Beklenen şey aslında. Ee, bir stratejiye yenildiler. O da tabii uzun zamandır e, savaşmadıkları için başka takımlarla eksik kaldılar.
Hı hı.
Ee, tabii strateji konusunda gridin en iyi takımı da Red Bull olduğu için bunu yani birçok kişi aynı şekilde düşünüyordur bence, benimle aynı fikirdedir. Ee, Red Bull ters strateji yaptı, kazandı. Mercedes işte kronik sorunlarla boğuştu aslında bu hafta ya. Kendi ne denir ona?
Bir çıtırtı var yine.
Uzun zamandır süregelen
Nereden geliyor bilmiyorum.
Benden geldi galiba. Bir ufak şey vardı da.
Tamam.
e, uzun zamandır olan kronik sorunları, sıcak havalardaki lastik kullanımı sorusundan ve e, yarış galibiyet stratejisinde eksik kaldılar. Ya sıralamalarda abi bu sene yüzde yüz pole alacaklar, o belli oldu artık. Ya Hamilton'a gider ya Bottas'a gider. Yani tabii iki bin on bir biri şey iki bin on Brezilya tarzı bir şey olmadığı sürece kastediyorum.
Yani yarışta da yüzde yüz olmadı. Ben yüzde yüz yaparlar mı galibiyet olarak diyordum ama Verstappen o şeyi bozdu.
Herkes onu diyordu ya. Hani adamlar da öyle açıklıyordu.
Evet.
Hani sıradaki hedef ne? Lan her şeyi kazandık, bir şey kalmadı. Bari bütün sezonu kazanalım kafasına girmişlerdi biraz.
Seneye olur.
Toto Wolff çok sinirliydi zaten. <laughs>
Pole konusunda ben çok emin değilim. Çünkü bu sezonun geri kalan kısmı az önce de bahsettiğimiz gibi ötelenince biraz daha kış tarafına kayıyor. Ekim'de Mekim'de falan hani yarışlar olacak. Onlarda belki sürpriz bir şeyler görebiliriz. Bilmiyorum.
Ben zaten, ya ben anca işte iki bin on Hülkenberg, Brezilya gibi bir şey görürsem.
Ha işte dediğin gibi ekstrem bir şey olursa kaybederler pole'ü.
Ama normal şartlarda ha, full yağmur olur, full kuru olur. Hani onda yine alır. Full yağmurda zaten pole'in kime gideceği belli de.
Hı hı.
Ee, hani işte o kuruyan diyoruz yani, ıslandıktan sonra kuruyan zeminde belki bir şeyler olursa olur. Son turu atan kazanıyor çünkü genelde onda.
Aynen aynen.
Öyle.
Ee, tekrar yayındayım. Aynen.
Baştan alalım istersen. Zaten çok gitmemiştin.
Aynen Mercedes konuşuyorduk. Erdem'deydi söz. Buyur Erdem.
Mercedes'te şey vardı. E, kronik yaşadıkları problem vardı. Isınma problemi. Bu hem lastikler hem de güç üniteleri için geçerliydi. Niye oluyordu? Genelde dar paketleme ve e, minimum değerleri maksimum şekilde kullanmaktan oluyordu. E, işler birazcık çığırından çıkınca da Mercedes problem yaşıyordu. Daha önce yaşadılar. İşte Silverstone'da yaşadılar. E, Avusturya'da yaşadılar. Kanada'da yaşadılar aynı şekilde. Bu sefer hani şey olarak görmedik. Güç ünitesi olarak görmedik. Lastik kullanım konusunda yaşadılar. Günay abi de uzun uzun bahsetti zaten. Ayar. Hani temel olarak her şeyini aracın bir tarafından yanlış yaptığın zaman bunlar kompleks, kompleks bir makine. Yani hepsi bütün olarak çalışan bir makine. Ee, bir şey yanlış gittiği zaman diğerinin de doğru gitme ihtimali bulunmuyor. O da yanlışa gidiyor genelde. Yanlış mı yaptılar? Bence yanlış yapmadılar ama aracın bu değerinin limitlerini bilmiyorlardı. Bilmedikleri bir yerde çuvalladılar. Ee, ama çok eminim ki aynı şartlar bir daha olsun. Mercedes buradaki dersini çıkartır. Diğerlerinden de daha iyi yapar. Red Bull bunların dışında kalır. Çünkü Red Bull'u gördük bir haftalık süreçte neyi nasıl çalıştılarsa, ne yaptılarsa çok iyi iş yaptılar. Ee, gene aynı şekilde iyi iş yaparlar. Red Bull'un böyle bir avantajı da bulunuyor. Ee, ama Mercedes kesinlikle yani yarın bir gün bir de aynı şartlar oluşsun. Kesinlikle o dubleyi alırlar yani. Açık ara farklı. Belki geçen haftaki yarış gibi gene zorlayıp lastik sorunu yaşamadan bu sefer e, öttüre öttüre alırlar yani, öyle söyleyeyim.
Ya aslında biraz şey mevzusu da var. Ee, Mercedes pilotlarının söylediği gibi Cuma günü antrenmanlarda e, kabarcıklanma sorunu hiç görememişler. Belki onu görselerdi bir aksiyon alıp e, bir değişiklik yapabilirlerdi.
Hı hı. Şimdi lafını bölüyorum, kusura bakma.
Tabii söyle.
Şöyle bir şey var. Albert Fabrega'nın paylaştığında bu lastiklerdeki o blistering problemi vardı. Hani Albert Fabrega'nın görüp de şeyin görmeme ihtimali ne kadar yüksek?
Yoktur tabii.
Mercedes'in görmeme ihtimali ne kadar yüksek?
Tabii ki.
Yani o, o bile belirtiyor ki zaten şey lastik farklarını da söylüyordu. sıfır altı sıfır sekiz bandında diyordu soft ve medium lastik arasındaki farkın.
Hı
Ee, ama işte ilk turu daha e, Günay abi de bahsetti. E, Stove'a kadar olan bölgeye geldiğinde lastiği bitiriyor neredeyse hızlı bir çıkış turu yaptıklarında. E, bunun için de zaten önlerine bir buçuk günlük bir süreç oluyor. Cuma antrenmanları ve cumartesi sabah antrenmanları. Ki zaten cumartesi antrenmanlarında görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum. Bazı pilotlar iki ya da üç turu soft lastikle attılar. Aynı lastikle ki hani ne kadar geliştirebiliriz, ne yapabiliriz tarzında bir deneme amaçlı.
hı. Hı.
Ee, burada Racing Point'ler iyiydi bu arada. Ee, ben Red Bull'da da biraz şey şaşırmıştım açıkçası. O attıkları iki üç turluk ve şeyde yani altı tura denk geliyor. Bir tur hızlı tur atıp bir turda soğutma turu attığında lastik için. Burada bayağı gelişmiş bir şekilde gidiyorlardı ama la, soft lastiğe ihtiyaç duymadılar hani şeye çıktıklarında. E, ne diyorlar onun adına, yarışa çıktıklarında. Bir son bölüm için ben güvenlik aracı bekliyordum. Yani işte Magnussen olur, ne bileyim Grosjean olur, Vettel olur, bir şeyler yapar. Son bölümde bir güvenlik aracı görürüz dedim. Hani o yanlış hatırlamıyorsam dokuzdan on üçüncü sıraya kadar olan bölüm çok yakın gidiyordu yarışın bir bölümünde.
Aynen. O tam da Ricciardo'nun spin attığı aralığa geliyor herhalde.
Ben dedim ki
Orada bir dört beş araçlık bir konvoy vardı.
aynen öyle. Aynen öyle. Hani yedi sekiz bir tık önde, böyle bir iki üç saniyelik fark var ama ondan sonrası böyle e, üç dört saniye içerisinde tıkanmış şekilde. Zaten herkes D R S'yi açmış, birbirini kovalaya kovalaya gidiyorlardı.
Hı hı.
Orada birinin D R S'si e, o fark dışında kalsa büyük ihtimalle patır patır ataklar başlayacaktı. O ataklar başlasaydı da bir temas, bir spin, bir ufak kaza bir şey gelirdi. Gelseydi orada Hamilton'ı kutlardık diye tahmin ediyorum lastikler için kısa bir pit stop. Ee, ondan sonra birinci sırada çıkardı.
Yarışın başında da zaten o bahsettiğin grup yakındı. İşte Renault'lar vardı, McLaren'lar vardı, Leclerc vardı falan.
Hı hı.
Ee,
Zaten orada da bir de erken pitler de vardı. Hani Albon'un tetiklediği, Gasly'nin yaptığı, Gio-, Giovinazzi'nin yaptığı pitlerle beraber orada bir kıvılcım çakılacak gibi geldi bana ama olmadı bu sefer.
Aynen. İşte Albon'u oradan çekip çıkardı Red Bull. Aynen aynen aynen. Ee, devamında da işte tam böyle Ricciardo'nun spin attığı sıralarda, spin atmadan önce ya bakıyorum şimdi AlphaTauri var, Ocon var, Ricciardo hani çok kazaya karışan bir isim değil.
Kvyat var.
Aynen Kvyat var, Vettel var.
<laughs>
Böyle dört beş kişi D R S açmış yardıra yardıra gidiyor. Şöyle bir baktım. <laughs> Ulan dedim şimdi üç beş lira buradan bir kaza çıkar falan. Hemen arifesindeki sonraki turun başında Ricciardo spin attı.
Ricciardo spin atmasa yine oradaki önündekileri de lastik avantajıyla geçecekti, yükselecekti falan ama yazık oldu o da orada. Tam işte Sainz'de olan bir temas var mı yok mu belli değil. Sainz'ın da lastikleri çok kötüydü. Onların da yine arka lastiklerinde o kabarcıklanma problemi çok ciddiydi. Ee, Racing Point'te de görmüşler işte.
Evet.
Hatta Hülkenberg'in gereksiz pit stopu o yüzden olmuş, fazla pit stopu. Valla aslında e, Renault'a biraz girdik. McLaren'a falan çok giremedik ama sürenin de aslında biraz sonuna geliyoruz. Vakit de bitti gibi. Genel olarak eklemek istediğiniz bir şeyler yoksa kapatabiliriz aslında.
Hı hı. Yani Alpay bir şey diyecek misin yoksa ben söyleyeyim mi?
Sen söyle abi, ben sonra gireyim.
Yani şöyle bir şey bekliyorum.
Yarışın, hatta dur başlamadan şeyi söyleyeyim. Yarışın kazması ve yarışın en iyisini de.
Ben işte ona girecektim toplamda.
Heh, tamam.
Erdem ondan önce konuşsun diyeceğim.
Genel yorumunuzu yapın son. Ondan sonra kazması ve en iyisi sizin için kimdi onu da söyleyin.
Tamam. Ee, şöyle söyleyeyim. Ben şöyle bir güç dengesinde değişiklik varmış gibi gibime geldi. Yarış temposu olarak baktığımızda buna hani kesinlikle sıralama turunu koymuyorum. Ee, Ferrari sanki Leclerc tarafından bakarsak e, yarış temposunda Racing Point'leri geçecek gibi duruyor genel düzlemde. Ee, McLaren'in de bak yarış temposunda Leclerc iyi iş yaptığı için önünde olabilir diye tahmin ediyorum.
Ben hala geride olduğunu düşünüyorum ya. Y- Yani orta gruptaki takımların genelde performansları pistten piste, yarıştan yarışa göre inişli çıkışlı olduğu için Leclerc genel toplamda belki bir tık önde olabilir yarış temposu olarak ama ben hala Racing Point'lerin yarış temposunda daha iyi olduklarını düşünüyorum.
Hı hı.
Leclerc bazında Ferrari'den.
Yani Hülkenberg sezonun geri kalanında yarışsa belki Hülkenberg zorlar. Ee, Perez şu anda soru işareti. Ee, yarışır mı yarışmaz mı bilmiyoruz haftaya. Yarışsa bile kim onun yanına yanaşır onu da bilmiyorum açıkçası. <laughs> Şu olaydan sonra. Ya o işin şakası tabii. Ee, ama sanki Leclerc'in burada Racing Point'ten bir tık daha iyi iş yaptığını düşünüyorum. Az önce belirttiğim gibi Andy Green'di galiba yanlış hatırlamıyorsam. Andy Green söylediği üzere Racing Point'te aracı keşfettikçe performans olarak bir tık daha üstüne çıkıyoruz. Belli zaten. E, aracı keşfetmeye devam ediyorlar. Bu hem tek turda hem de yarış performansına yansıyor. E, böyle giderse Racing Point McLaren'in de önünde çok rahat bir sezon geçirir diye tahmin ediyorum. McLaren Renault e, tam şeydeler böyle, nasıl desem, ben mi gideyim sen mi gideyim? Hani <laughs> trafikte de yaşarsın ya bu durumu. İki kişi böyle tam bir kavşaktan geçecek. Ben mi geçeyim sen mi geçeyim diye şey olur ya. Şu anda tam o aralıktalar gibi. Ee, ama bu yüksek downforce paketinden mi yoksa e, McLaren'in yarış temposunda kötü olmasından mı onu bilemiyorum. E, çünkü düşük downforce'lu pistler de geliyor. O pistlerde bir anda McLaren üçüncü takım olarak ön plana da çıkabilir. Hiç belli olmaz. Çünkü yani gördük Avusturya'da nasıl iş yaptıklarını. Ee, konuda. Yani zaten Williams, Haas, Alfa Romeo, e, Alfa Tauri bunları çok konuşmaya gerek yok. Williams'ta çok iyi iş yapan birisi var. O da zaten daha orada devam ediyor e, görevini.
Russell. Hakikaten ya.
E, galiba yanlış hatırlamıyorsam Sky'da birisi söylemişti üçüncü antrenmanların sonunda. Williams bir şeyleri biraz daha iyi yaparsa Russell Q üçe kadar kalır demişti.
Olabilir. Hatta bak e, tablodan da bakayım.
Ya ikinci antrenmandı ya da üçüncü antrenmandı yanlış hatırlamıyorsam. Konuşuyorlardı. Hani onu yakaladım o sırada, ben de başka bir işle uğraşıyordum. Ee, Williams biraz daha bir şeyleri iyi yapsın, Russell Q üçe kadar kalacak dediler. Olabilir de yani hani Russell'ın
Q ikide e, Russell'la Lando Norris arasında, yani Q üçe kalmakla arasında yarım saniye fark varmış. Piste göre, hava koşuluna göre, e, Williams'ın gelişimine göre Q üçü belki zorlayabilir.
bu fark azalabilir, azalabilir, artabilir.
Tabii, tabii.
O, orada artmasının sebebi Williams'ın gelişimde yavaş kalması olabilir.
Biraz da şansla Q üçü görebilir ya bence. Dur- duruma bağlı olarak. Bakalım.
Yani yağmurlu bir ortamda nasıl olur bilmiyorum. Çünkü geçen yağmurlu Avusturya şeyinde, Avusturya'da yapılan yağmurlu şeyde ben çok bekledim. Q üçe çıksın, böyle bir altı yedi falan olsun diye bekledim ama olmamıştı. Bakalım bir sonrakinde nasıl olur göreceğiz.
Evet, yarışın kazması ve şeyini söyle.
Ee, günün Heh, ben de ona, ona geliyordum tam.
En iyisi.
Kazmasına gelirsek startta kötü bir start almasından dolayı Hülkenberg diyeceğim. İyisi olarak da Hülkenberg diyeceğim.
Hayda.
Yani hem bir yandan vuracağım. Yani ilk virajda kaybetmeseydi de belliydi o düzlükte müzlükte Verstappen bir şekilde onu geçecekti. Hani yani boşuna konuşmanın hiçbir esprisi yok. Çünkü Red Bull'un şasisiyle e, Racing Point'in kullandırabildiği şasi ortada.
Hı hı.
E, ama günün kötüsü de benim için aldığı kötü starttan dolayı Hülkenberg'ti. Ama onboard videolarında göremedim.
İyisi de Hülkenberg.
Bir bakmam lazım. Acaba tepkiden mi şeyde kalmış, geç kalmış, yoksa e, wheel spin mi yaşamış bilmiyorum. Bir ona bakmak lazım. İyisi de kötüsü de benim için Hülkenberg'ti yani. İnşallah diyorum ya seneye ya da bu sezon içerisinde ekstra bir şey olursa gene böyle göreve geldiğini görürüz diyor Hülkenberg.
Bakalım inşallah seneye dediğin gibi koltuğunu görürüz.
Hafta içi de bu arada şeyi vardı. Hülkenberg çok sıkı çalışmıştı.
E tabii mecbur abi.
Instagram'da paylaşıyordu.
E, boyun kaslarını çalıştıracak, reflekslerini çalıştıracak, ıvırını zıvırını kaç aydır yok.
Refleks çalışmaları, kuvvet, dayanıklılık ki bunları normalde bunları normalde pilotlar hep şey sezon öncesi antrenmanlarda yaparlar. Hülkenberg bu bir haftalık süreçte bunu yaptı.
Aynen.
Yorucu bir antrenmandır o yaptığı da diyeyim ve noktayı koyayım.
Eyvallah Erdemciğim. Ağzına sağlık. Teşekkür ederiz. Alpay.
Rica ederim.
Ee, Kazma beş numaralı kırmızı araç. Ee, düz yolda spin atan arkadaş. Ya, gerçi o kadar da bir ne denir ona?
büyük bir Grosjean, hani Maldonado kazaları tabir ettiğimiz bir kazada yaşanmadığı için e, zaten ya Ricciardo'ya gider ya Vettel'e gider bu ödül.
Hı hı.
Tırnak içinde ödül. E, günün performansına geleceksek de ya şimdi araça bazlı baktığımızda Leclerc diyesim geliyor ama ya Hamilton'da diyesim var nedense benim ya. İkisi arasında kaldım.
Niye Hamilton ya?
Ne bileyim abi. <clears throat> Gel arkadan gelip takım arkadaşının pist üzerine geçip ikinciliği almak.
Leclerc'i de geçti. Onu da çok kolay geçemedi aslında. İki tur falan kaldı arkasında. Zaman kaybetti bayağı.
Hmm. Yani o yüzden Hamilton'la Leclerc arasında, yani Leclerc araçtan ötürü Leclerc e, olarak görüyor ama Hamilton Hamilton'da hani geriden başladı.
Hı hı. Aracın çok üstündeydi performansı.
Hani Bottas'ın gerisinde kalıp kalıp stratejiyle neden ona? Ya çünkü şey de olabilir abi, mesela pistte kaldığı sürede çok zaman da kaybedebilirsin. Hani onu da gördük ama onu da korudu. Hani sonrasında gelip geçecek tempoyu da yakalayıp maksimum puanını aldı. O yüzden hani Hamilton'la Leclerc arasındayım dedim.
Ki şampiyonada eee, rakibi olan Bottas'a da fark açmayı başardı yani ona rağmen.
Yani aynen.
Benim için de yarışın kazması senin de tam olarak bahsettiğin gibi aslında çok bariz aşırı büyük bir kazmalık yoktu. Ama sonuçta yarışın içine etti. Yaktığın lastikler, geriye düşmen her şeyin baltaladı seni. O yüzden ben de Vettel yarışın kazmasıydı benim için diyorum. Yarışın en iyisi de bence Verstappen'di. Ee, çünkü daha sert lastikli olmasına rağmen ilk stintte takım ya yaklaştın lastikleri ısınıyor, geri çekil demişti.
Oo.
Adam da yok abi.
Dinler mi?
Yarışı kazanabileceksek şu an bir şansımız var ve hani burada kazanmamız lazım. Ben ya- yaldır yaldır gideceğim. Yapıştıracağım dedi. Yapıştırdı da. <laughs> Ee, sonuna kadar zorladı. Hata yapmadı. Lastiklerini de hani Red Bull'da belki araç kaynaklı da olsa da bir kabarcıklanma problemi yoktu ama lastiklerini de sonuçta yönetmeyi başardı adam. İlk stinti de uzattı, ikinci stinti de uzundu. Etliye sütlüye de çok karışmasına gerek kalmadı daha sonra önde olduğu dönemde. Ama hani Hamilton'a da baskıyı kurdu. Ee, orada karakteri de kazanmak istediği karakteri de gösterdi bence. O yüzden en iyisi bana göre Verstappen'di. Kazma'da dediğim gibi Vettel'di. Ee, evet, bir buçuk saate de geçtik. Daimi konuklarım Alpay Rüzgar, Erdem Şevket.
<laughs>
Ee, ka- son bölümde Xabit Racing, Mete K. Atay yoktu Günay abi ama olsun. O da yine geldi bu akşam bir saatte olsa katıldı. Efendim bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki yarışlarda, yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.